asıl şeyde oldu. İşte i̇lk kiralık aşk yayınlandı. Biz hep beraber izledik ekipçi. Hı hı. Bir yandan da şey bakıyoruz ne oldu İnsanlar mutlu mu falan diye kontrol ediyorsun ya ne oluyor? Çekiyorum sonu gelmiyor. Çekiyorum sonu gelmiyor. Çekiyorum sonu gelmiyor. Yani bu saatlerce sürdü. İlk defa orada hatta Barış'la çok güldüğümüz bir andır. Merhaba arkadaşlar, yeni haberlerle karşınızdayız. Elçin Sango'dan çok konuşulacak sözler. Bazı oyuncularla aynı projede çalışmak istemiyor. Aşk kaç beder ki yer, öyle bir geçer zaman ki, Kurt Seyit, Şura, Sevda Alobora dizlerinden sonra Barış Ardunç ile oynadığı Kiralık Aşk'ta oyuncunun meslek hayatında adeten bir dönemçi oldu. Sango romantik komedi ile kazandığı ünün farklı bir türü dizide devam ettirme kararı aldı. Bu TV'de çekilen Türkiye'nin ilk vampir dizisinde yaşamayanlarda Kerem Bursin, Birkan Sokul'un ile başrollerinde oynadı. Bu dizinin ardından ise yeniden ekranlara dönen ve Kıvanç Tu ile birlikte oynadığı Çarpışma Dizisinde oynadı. Hayranları onu yine bir romantik komedide görmek isteyince bu kez İyi Günde Kötü Günde isimli Star TV'nin dizisinde oynadığı ama beklenen ilgi görmediği ve 6. bölümden sonra yayından kaldırıldı.